Artık Malatya Spor. <laughs> Malatya.
Montaj bu.
Benim çok futbol konuştuğum insan var. Ortak görüşümüz şu. Yusuf Sarıcaoğlu'yla beraber oturduk görüştük hocam. Konum, kararımız şu. Geçtiğimiz sene Yeni Malatyaspor, Ankaragücü, Kayserispor küme düştü hocam.
Bu sene düşünce bir daha mı düştü?
Bir daha düşsünler. İkinci lige düşsünler hocam. Eğer şampiyon olursalar da şampiyon olamazlar. Hani bu ligde kalmaya kazanacaklar. Ya Yeni Malatyaspor zaten geçen sene bir galibiyeti ne var ya? Bir galibiyeti var ya.
Tabii o Ser, Ser, Sergen Yalçın ayrıldıktan sonra bir galibiyeti var.
Evet. Böyle bir şey olamaz hocam. Ben bunu kabul edemiyorum. O yüzden Yeni Malatyaspor, bak Malatyalıları çok severim. Gerçi bir arkadaşımızla Malatya arkadaşımızla aramız sıkıntılı. Ama Malatyaspor'a iyi bir başkan lazım hocam. Bu başkanla, hele bu hocayla olmaz hocam.
Hocam Doblo fiyatına adam satıyor ya.
Doblo fiyatına adam satıyor bu başkan ya. Ey Serdar Ali Çelikler. Guilherme'yi nasıl sattı bu Adil Gevre açıkla.
Adını söylemeyeyim Ta diye. Daha adam mıdır? Adam falan değilmiş. <laughs>